Durun, kaydırmayın çünkü size çok güzel bir kitap önereceğim. Ölmek istiyorum ama tteokbokki de yemek istiyorum. Kitap ana karakterimizin uzun zamandır depresif hissetmesi ve bununla artık tek başına başa çıkamayacağını düşünmesi sonunda bir psikiyatriste başvurmasıyla başlıyor. Ve ana karakterimiz aynı zamanda yazarımız. Kitap kısmen kişisel gelişim kitabı olarak geçse de bir noktada otobiyografi niteliği de taşıyor. Kitabın dili oldukça sade ve anlaması kolay ama bence buna rağmen bir çırpıda okunabilecek bir kitap değil. Çünkü yazarımız hislerini o kadar yalın ve o kadar güzel bir şekilde anlatıyor ki bu da biz okurları biraz düşünmeye itiyor. Özellikle seans sonrası yazdığı notlar gerçekten çok etkileyici ve bence çok çarpıcıydı. Kitap çoğunlukla diyalog olarak ilerliyor ve psikiyatristin soruları ve tespitleri bence oldukça düşündürücü. Ayrıca kitabın sonunda psikiyatristin notunun da olması bence kitap için çok güzel tamamlayıcı bir unsur olmuş. Okuyan herkesin kendinden bir parça bulacağını düşünüyorum çünkü yazar tüm dürüstlüğü ve içtenliğiyle bence bazen çoğumuzun yaşadığı duyguları anlatıyor. Yani bence kitap kısa sürede bitecek ama uzun süre düşündürtecek bir kitap. Ve videoyu bir alıntıyla bitirmek istiyorum. Umarım içinizde görmezden gelinen farklı sese kulak verirsiniz. Çünkü insan yüreği ölmek istediğinde bile çoğu zaman bir yandan da tteokbokki de yemek ister.